Merhaba arkadaşlar, elimde gördüğünüz AK-47 simsiyah skinini sizlere hediye ediyorum. Katılmak için bir tane yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız gerekiyor. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce siz de gelip burada oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu girerseniz 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu anında hesabınıza tanımlamış olarak göreceksiniz. Açıklamadaki hesap yorumundaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlamış olacak, haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? Bugün Colors şuradan göstereyim. Burada Colors kısmında Yellow kasasını açmıştık, White kasasını açmıştık, Orange kasasını açmıştık. Diğer birkaç tanesini de açtık herhalde. Burada şu anda 2750 dolarlık bayağı yüksek, bayağı yüksek bir bakiyemiz var. Şimdi bu Golden kasasını aradan çıkarabiliriz bu sayede. Şimdi giriyorum içine. 1 ile 2 ile artık ne kadar şey olursa içinden çıkabilecekler çok güzel. Çok güzel skinler var içinde ama şunu demem lazım. Biz buradan ya çok güzel kar edeceğiz ya çok büyük zarar edeceğiz. Ortası yok yani bunun. Öyle bir kasa. Zor bir kasa. Şu geldiği zaman mesela 19 cent, 150 dolar verdiğin kasada 19 cent aldığın zaman koyar. Yani öyle bir kasa. Buna bile bile açıyorum. Siz gelip bu kasayı açabilirsiniz, açmazsınız. Tamamen bu sizin kendi inisiyatifinize kalmış bir durum ama işte çok da mantıklı bir kasa olduğunu söyleyemem. Baştan söylemiş olayım. Şimdi başlıyorum birli birli. Toplamda 2750 dolarlık bayağı yüksek fiyatlı bir açılım olacak. İlkten çok kötü, çok kötü, çok kötü. İlkten çok kötü başladık. Abi 8.45. Hiçbirini satmıyorum. 2750 doları biliyoruz. İşin sonunda bakacağız ne kadar artıdayız veya eksideyiz. 150 dolar full injektör artıya geçirir bizi ya. Tahminlerimce. 795 dolar, what the Abi manyak mısın? Minimal bir StatTrak 800 dolarla başladık. Dedim bak ortası yok. Ya çok katlayacağız ya düşeceğiz. Ama bak bu bile kurtarmayabilir bizi. Abi çok iyi geldi lan. Çok iyi geldi abi, 800 dolar 700 dolarla mı? Ne kadarla başladık? Bayağı iyi başladık bu arada. Devam edelim. Kasa kendi görüntüsünün hakkını verdi. Ah ah, 19 cent geldi ama üzerinde bir tane. 0.64. Bir kere daha açtım. Abi çok güzel geldi de bundan sonra üst üste saçma sapan şeyler vermesin. Bari Golden Coil'e geç. Geçmedi. Abi birkaç tane öyle büyük drop almamız lazım. Almazsak yani %90 zararla kapatacağız bu videoyu. Tamam tamam tamam, bu durabilir. Tamam güzel. Hayır kurtarmayacak bizi ama en azından biraz para ediyor. Minimal bir StatTrak 145 dolar. O bile bizi artıya geçirmedi. Bir kere daha açtım. Hızlı hızlı açıyorum. Berbat. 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 Abi bu Negev'in de düzgün skin'i yok ha. Düzgün bir tane Mjolnir skin var. O da dünyanın parası abi. Bayağı para. Bayağı yüksek fiyatı onun. Bir tane düzgün skin getirmediler şu skin'e. Silaha.
Mortis, Mortis, Mortis. Hayır. Abi bana bir iki tane bıçak tutturalım ya. Vallahi bir iki tane bıçak tutturalım. Tek bir tane full injector'la kalmayalım ya. Golden Coil, Star Trek FN falan. İyi para çünkü. Ne geldi? Minimal Wear 152 dolar. Bir kere daha açtım. Lore. Başlı lore. 2750 dolarla başladık. 1400 dolara kadar düştük. Devam ediyorum. Tamam, burada bir tane lore geldi. Tamam, Flip Knife'ımız var en azından. 300-400 dolar eder. Ne kadarmış? 282 dolarmış. Yani zarar kurtarmaz. En azından eksi de düşürmedi o açılım. Yani ne diyeyim. Abi, abi, abi hayran. Bu ne? Lore. Kaç para be lore? Oo, vay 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 anam vay. 2481 dolara kadar da çıkıyor ha. Vallahi bir kere daha açtım. Hızlı hızlı açıyoruz ama bir şey de gelmiyor. Tamam, bir tane daha lore'umuz var. Güzel. The Prince bu gelseydi çok iyiydi. Ha, bu da kötü diye ama 525 dolar. Tamam. Güzel. Bu ne kadar? Oo, abi 3800 dolara kadar çıkıyormuş burada. 2500 dolar da başlangıç fiyatı. Bir kere daha açtım. Royal Baroque para ediyor mu bilmiyorum. Yani %90 etmiyor. Zaten soyulmuş, hiçbir şey kalmamış. 1 dolar ediyor abi. 150 dolara 1 dolar. Abi çok güzel kasa. Ama çok riskli kasa yani. Tam para kaybetme kasası. Bir tane daha 300 dolar. Tamam. Şu anda eksideyiz yani. Şu anda ben eksideyiz diye düşünüyorum. Bir tane daha geldi. Tamam. Üst üste iki bıçak. Güzel. Severiz. 200 dolar da buradan 50 dolar artıya getirdi. Bir kere daha açtım. Full injector gelmedi. Abi bunu verme ya. Bu berbat bir şey ya. Bu ne ya? Ne kadarmış? 50 cent. Bir kere daha açtım. 50 dolar da kalıyor. Toplamda 2700 dolarlık bir açılım yapmış olacağız ki bir tane daha geldi bundan. Şimdi son kasamızı da açacağız. Sonra artıda mıyız, ekside miyiz bakacağız ama şu ana kadar birçok kere bundan çıkardık. Mortis falan çıktı. Full injector çıkardık. 800 dolarlık olanı çıkardık. Bir tane Manowar çıkardık. Lore çıkardık. Flip çıkardık. Bunu çıkar. Bayonet çıkardık. Shadow Daggers'ı çıkardık. Şu kısmı çıkardık ama herhalde eksideyiz hala, öyle düşünüyorum. Sondan da güzel bir şey verirse belki işler değişebilir diyeceğim. Hiçbir şey değişmez.
Bir 50 cent daha geldi çünkü. 64 centmiş, hakkını yedim. Şimdi tam tamına 2700 dolarlık bir açılım yaptık. Şimdi buraya geldiğim zaman 2442 dolar. Ben bunu nasıl oluyor anlamış değilim. 2700 dolar açtım. 2442 benim düşündüğümden çok daha az zarar etmişim yani. Garip bir durum. Garip bir durum. Vallahi garip bir durum. Düşündüğümden ne kadar bu kadar az zarar edebilmem garip bir durum. Çünkü ben dedim ki herhalde 1000-1500 dolar civarındayızdır. Da 1500 dolar nasıl olacak? Zaten 800 dolar bu, 500 dolar bu, 300. İki tane de bıçak çıkarttık. Bir tane de Golden Coil'imiz var. Güzel şeylerimiz var aslında. Ha, işte sonda bir şey daha çıkarabilseydik burası artıya geçebilirdi. Ama yapacak bir şey yok. Bugünkü açılımımızda bu şekilde Golden kasasında aradan çıkarmış olduk ve güzel droplar da aldık aslında ama eksi de olduğumuz için ben yine de çok riskli bir kasa olduğunu düşünüyorum. Güzel dolar verip de buradaki 50 centlik skin'i Negev'e alıp gitmek de var. Böyle 800 dolarlık bir fuel injector alıp çıkmak da var. Tamamen orası şansa kalmış bir durum. O yüzden tamamen sizin inisiyatifinizde olan bir durum. Siz de gelip burada oynamak isterseniz dediğim gibi arkadaşlar promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alıyorsunuz. Ayrıca açıklamadaki sahip dönemindeki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlanmış olacak, haberiniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.